En ucuz teknolojinin adresi İnce Hesap'ın katkılarıyla Shit Show başlıyor.
Yeah, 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 yeah. Check it out, yeah, yeah. Alright them shit show, shit show. Oh, shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doy. Shit show, shit show. Wow, shit show. İzle sen de kahkahaya doy bebeğim. Oh yeah, check it, check it, check it. Oh, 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 shit show bebeğim. Oh yeah, işte geldi. Oh, oh. Bakın, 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 bakın.
Majör depresyon, depresyon bunalım, bipolar bozukluk.
Bana bakın burada. Ay, laptopa vurdum. Hala bilgisayarım bozuk. Yeter. Dul kaldım, dul. Merkür Retrosu'na girdim. Merkür Retrosu da bana girdi. Bir dua edin, bir nazarınız değiyor lan, nazarınız. Pis YouTube. Twitch. Ay bu ne lan? At sıçmış bunun arkasına. <laughs> Çikolata kalmış. Bunu yalayım. <laughs> Hayır, hayır. İğrenç. Bana bakın. Arkadaşlar, nazar var üzerimde. Öncelikle nazar için analarınıza, hacılarınıza, hocalarınıza, artık teyzelerinize, amcalarınıza ne varsa bana nazar için bir dua okutun anam. Vallahi nazar var, düşmanlarım var. Düşmanlarım var. Şimdi diyelim ki ince hesabı hoplattığım bir evrendeyiz. Yapmıyorsun ama hadi yaptın. Bir koydun ince hesabı, açıldı linki. Sonra gittin abone ola bir vurdun, abone oldun. Sonra like'ı çat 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 tokatladın, bir de yorumu döşedin. Döşedim. Döşedim. Bu haftanın teması döşüyorum. Bir döşeyim hop, bir döşeyelim baba hop döş. Yaratıcı şeyleri de bak, akıtmada çok yaratıcı şeyler yaptınız. Bu döşemede, döşemede güzel. Ben çünkü çok iyi döşerim. Çift taraflı bantla döşerim. Siz de, siz de döşeyin. Bu hafta YouTube'a güzel davranacağız. Şöyle bir hediyemiz var bu hafta. Hani ne veriyoruz bu hafta, menümüzde ne var? Bu hafta yalnızların yanındayım. Sevgimi veriyorum onlara. Yalnızlarla. Şimdi mesela shit show izliyorsun ya şu an, yalnızsın. Ben şurada başucundayım. Bak şurada otur. Sen şusun, tamam mı? Sen izliyorsun, ben böyle eğilmişim, kafanı okşuyorum senin. Yani arada değdiriyorum falan ama erkeksin sen. O daha kötü gerçi. Yaşın da legalsin. Bu hafta size bakarım. Mesela çiftler var şimdi de. Çiftler var. Çiftlerin arasındayım. Burada oturuyorum. Biriniz buradasınız, biriniz buradasınız. Bir, biraz onun önünde. Biraz onun. <laughs> Ne kadar salakça. Hadi başlayalım be. Buradayım. Heh. Bu ne, düşmanları var bunların kesin. Bu ne ya? Kaç kişi var onun altında?
Öykü Gelinlik'ten selamlar. Özel dikim, makastan, nişanlık teslimatımız hazır.
Edremit. Nasıl yürüyebiliyorsunuz lan bunlar? Arkadaşlar kadınlar cindir. Şimdi ayıp olmasın. Yahu ben çok kolay üşüyen biri değilim. Ama montla çıkıyoruz, pantolon giyiyoruz. Affedersiniz götümüz donuyor. Kız minicik eteği, çorap bile yok. Bakmamışım yani, baktığımdan değil ama hani biliyoruz yani. Dekolte, çatır çatır yürüyorlar kardeşim. Çorap bile yok altta, hiçbir şey. Nasıl ya? Sizin teniniz at teni mi, katır teni mi ya? Yanlış anlamayın. Nasıl bu kadar üşümeyebiliyorsunuz ya? Teninizin altına mı enjekte ediyorsunuz? Ki bizim bacağımızda kıllar olmasına rağmen. Suat'a bak, yanıyor onlar.
<laughs> Ulan Suat. Ulan Suat. Yanıyor mu Suat? Ha, seversin. <laughs> Sapık pezevenk.
Sevcan Hanım, beğendiniz mi?
Beğendik.
Hayırlı olsun.
Bu arada orijinal sarışın. Yani bir endişesi olan varsa.
Modelimiz kızımıza tamamen özel tasarlandı. Bedenimiz orijinal elmas işleme.
Tabi orijinal elmastır kesin.
Tacımız da tamamen orijinal döküm.
İçinde atel mi var? What the fuck is atel? Ulan biliyorum galiba. Şu şey mi böyle durması için böyle içine kafes giyiyor kadınlar? O mu? Bildin mi lan? Yes! Atel değil o, tarlatan. Ulan bilmemişim. Niye evet diyorsunuz? Bilmeyenler de bilmeyen adamı evet biliyorsun yaptılar. Tarlatan. Sensin şarlatan. <laughs> Atel ne peki? Atel tıbbi bir şey abi. Ne alaka atel sordunuz o zaman? Belindeki beyaz şey için sordum. Ha, ne bileyim ben. Arkadaşlar çok garip şeyleri var kadınlar. Oha! Bu ne oğlum, dönme dolap gibi. <laughs> Ha, ben size ne anlatıyordum tikimle ilgili. Yok, hepsi kimle anlattım, biraz tikimle. Ya benim bir tikim var. Küçüklüğümde futbol oynarken benim burnum hasar aldı, tamam mı? Şimdi göstereceğim. Şimdi bakın sol sol şeyime bakın. Yamuk. Sağdan düzgün. Şimdi bakacaksınız sol deliğim açık, sağ deliğim kapalı. Bakın deliğime. Bak ben aslında nefes alamıyorum. O yüzden ben sürekli şöyle bir arada düzeltirim, tamam mı? Orayı biraz dengelerim, biraz nefes alırım. Çok zor nefes alıyorum ben yani. Bunun operasyonla düzelmesi gerekiyor. Bunu kokain mi çekiyorsun? <laughs> Yayında diye. Geçen biri de YouTube'a şey yazmış. Bu gerçek neşen mi yoksa madde mi kullanıyorsun yayından önce diye.
İki senedir takip.
Kokain mi çekiyorsun? Lan kokain çekecek param mı var benim? <laughs> Ayrıca ben gerekli siyasileri tanımıyorum. Neyse tamam tamam. Yok yani öyle bir şey. Ablacığım çok özür dilerim. Benim burnumdan konuştuk. Sen orada bize böyle gülerek bakarken. <laughs> Ne kadar alakasız. Çok özür dilerim ablacığım. Vallahi geçtim. Bu ne? Dansöz var.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Aa, seni bu hayattan kurtaracağım dediğimiz. Ya dansözlük kötü bir şey olduğunu için söylemiyorum da. Hani çünkü çok lüks mekanlarda dansözlük yapanlar var. Dansözle evlenmiyor, pavyonu bırakıyor. Ha. <laughs> Ben niye öyle düşündüm lan? Keşke dansözle evlenseydi ya. Aynı kişi değil, memesi farklı. <laughs> Ya siz... Ulan gurmelere bak ya. Ulan el alemi karısı kızı memesine mi bakıyorsunuz burada? Ayıp denen bir şey var. Allah Allah. Belki orada push-up giymiştir. Dansözle evlenmiyor. <laughs> Tamam tamam. Hiç dansöze para taktınız? Ben bir kere taktım. O günden beri elimi yıkamıyorum. Çok rahatsız edici bir şey ya. Böyle böyle getirdi memesini. Mememe tak yaptı. Ben rahatsız oldum yani. Memesine takmadım. Şöyle böyle burasına, şuradaki askısına böyle kıstırdım. Ne elim değer yanlışlıkla falan. Memeye aç adam değiliz ki yani. Niye rahatsız oldun ki? Ben azdım. Allah Allah. Ne alaka oğlum? <laughs> Ya, soruya bak ya. Niye rahatsız oldun ki? Ben azdım. <laughs> Ne kadar saçmasınız lan artık siz. Random böyle bir bilgi verdi. Bir iki dakika azmayın da konuşalım ya burada. Ben rahatsız olmazdım. Elimi içeride bir tur dolandırırdım. Ah yavrum.
Abim be.
Sünnetin ne zaman? <laughs> Oğlum çok belli ediyorsunuz yaşınızı ya. Ben rahatsız olmazdım abi. Onun dudaklarına yapışır, onu sonra tuvalette sert sert şey yapardım. Bir de hayatının seksini yaşatırdım. Dansöz beni arzulardı. Bir taksiciler bir de ergenler. Mükemmel sikiş makineleridir. <laughs> Anlatmaya gelince öyledir. Buyursun abi.
Bence kesilir yani. Ben beşten aşağı kabul etmiyorum.
Neyi?
E, yirmi dört saat içinde mi?
Yok. En fazla dört beş saat içinde.
Ablacım. Neyse hadi. Ee?
Bir denerik, olursa olur, olmazsa.
Yani
<laughs> Aga be. Olmaz dayım. Zaten ablanın istediği genç için bile zor bir şey. Yazık ya.
ikiden sonra üçten sonra ayakları titreyecekse hiç olmaz.
Ya siktirin. Neyse şimdi ablacım hadi.
Yo yo yo. Duvara dayarım ayaklarımı. Kim?
Ali dayı o senin kalbini durdurur. Ali dayı.
Ya ne oldu oğlum internete ya? Bu ne?
Buraya gelmeden önce de biraz önce internette baktı. Bu kitap yüz altmış lirayla iki yüz altmış lira arasında fiyatla satılıyor. Öncelikle satanist bir kitap.
Ne?
Satanizmin propagandası yapılıyor.
Aa maşallah.
Büyücülük anlatılıyor.
Hı hı.
Nasıl büyü yapılır anlatılıyor. Daha ötesine geçiriyor.
Maşallah.
İnsanlara güvenmemek gerektiğini anlatıyor.
Erenflix mi kitabın adı?
Eşcinsellik anlatılıyor.
Ha.
Kadının birden çok erkekle birlikte nasıl olması gerektiği anlatılıyor.
Aa süper. Süper.
Ve çocukların cinleri
Süper.
Erhey.
çağırma seansları var.
Aa çok iyi.
Çocuklara cinlerle nasıl irtibata geçileceğini anlatıyor. Hani Biden karanlıkla tokalaşıyor ya.
Müthiş.
Burada da karanlıkla nasıl tokalaşabileceği anlatılıyor.
Hı hı.
Bunlara çocuklara görev veriyor.
<laughs> Böyle.
Bu görevleri yaparken
Evet.
Hayır.
şeytanla konuşma şeyleri var, ritüelleri var.
Hı hı. Çok iyi. Çok iyi. Ne kadar?
Silah nasıl kullanılır, nasıl adam öldürülür?
yüz altmış lira bir şey değil mi?
Bakın işte bir şeytanla ya da cinle nasıl tokalaşılabileceğini gösteriyor.
<laughs> Nasıl adam öldürdü?
Bir karanlık el var.
Hı hı. Çok iyi.
Bu karanlık elle tokalaşıyorsunuz.
Çok iyi. Ne kadar bu? yüz altmış lira bir şey değilmiş lan. Şöyle çekilişle dağıtsak mı? Ha burada mı bakalım? Kargo ücretsiz hem de. Disney Esrarengiz Kasaba.
Satılıyor.
Hem de Disney yapıyor. <laughs> Çok iyi, kaliteliymiş. Boykot Disney, boykot. Ben sana çözerim bundan abi. Çözme abi. Hadi bakalım. Bu ne lan? Sapıkça bir şey gelmesin ne olur Allah.
Push the fucking
Bu ne ya? Kapat ya. Çok korktum bunu.
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down.
İşte Allah twerklerinizi böyle görüyor.
Hit the scrap if it happen to blow, it makes a round sound.
<laughs> Böyle anlamsız gözüküyorsunuz. Yazıklar olsun. Hemen twerk'i de çekti. Çek. Kedi neden geldi? Gelir. Twerk yapanın kedisi olmaması gibi bir olasılık yok dünyada bu. Kedi twerk yapma özelliği katar kadına. Bu böyledir.
Kendini rahat ve güzel hissettiğin kıyafetlerini giy, ritüele başlıyoruz. Önce
Ne ne? Dişil enerji ritüeli. Hadi bakalım bismillah. Ben de bana da lazım. Rahatım ve güzelim.
Önce duyuları uyandıracağız. Sıcak bir şeyler içtikten sonra nefesine odaklan ve bedenine köklen.
Uyandıralım.
Şimdi yargısızca
Onu nasıl kökleyeceğim lan? <laughs> Bir dakika. Kendime mi? Kendi bedenime mi kökleyeceğim? Kendime kökleyemem. <laughs> Bir dakika. Bedenime nasıl köklüyorum? Bir dakika. Ama böyle sıçıyormuş gibi yaptım ben, olmadı. Köklemek öyle bir şey mi? Köklen çabuk. Kökleneceğim, tamam, bir dakika. Bir dakika kökleniyorum, tamam.
Kökleniyorum.
Bir dakika kökleniyorum. Çişim geldi bir anda böyle sıkınca. Dur. Nasıl? Dur şöyle kökleyeyim bari, dur. Dur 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 oğlum, sana kökleyeceğim. Ne yapayım? <laughs> Sana, bana bakın. Yorumlara kökleyin. Kökle yorumları, kökle. Kökle, köklemeyi yaptık sayalım.
Bedenine köklen. Şimdi yargısızca bedeninin her yerine dokun.
Kökledim.
Her bir parçana, ayak parmağından saç köklerine, kirpiklerine kadar yargılamadan sadece dokun bedenine.
Yargısızca dokunuyorum. Hep yargılarım aslında. Seni kötü ayak parmağı. Sen kesin FETÖ'cüsün. Yargılamıyorum. Sen Galatasaraylı mısın, seni sadist?
Omurgayı uyandırmak sinir sistemini çok rahatlatıyor.
Tamam. Şöyle o.
Sarmal hareketler yaparak omurganı uyandır ve biraz alıştıktan sonra bu hareket çılgınlaşabilir, dans eder gibi olduğun yerde savrulmaya devam edebilirsin.
O omurgamı uyandıracağım. Aa. Çılgın. Çıldırdım.
Dişil enerji yargısızca kendini ifade etmek ister, özgürlük ister çünkü sezgisel alandır.
Çıldırdım. Dişil enerjim. Vallahi memelerim büyüdü.
O yüzden yaratıcılığını uyandıracak, seçtiğin herhangi sanatsal bir aktiviteyle dişil
Tamam, bir dakika dişil enerjim. İzmir Marşı çaldım, dişil enerjim köklendi. Devam.
enerjini dengeleyebilirsin. Yeter ki kendini yargılama, sadece içinden
Dengeledim. Yargıla. Kendimi yargılama bak hemen. Tamam.
gelene izin ver. Pratiğin sonlarına doğru istediğin gibi şımar ve kendine teşekkür ederek, bedenini onurlandırarak pratiğini tamamlayabilirsin.
Deli gibi. Çıldırıyorum şu an. Babaya, babam odaya girince shit show. Babanız sizi ne zannediyor? <laughs> Yani babanız hiçbir şekilde böyle şeyler izleyemediğini zannediyor. Babalar niye kızıyor lan böyle bir şeyi? Oğlum evlenene kadar sikini kullanma. Sakın ha. İşemeden işemeye gir. Ben oğlum mesela böyle bir şey yapmam yani. Allah Allah. Baba çünkü. Yes. Metrobüs siken adam bunlar şimdi. Konuşturmayın beni ya. Kaç yaşında adamlar ama onların yokmuş gibi davranıyorlar ama onlardan geçti diye kuduruyorlar. <laughs> Ne alakası var? Ne alakası var? Benim babam metrobüs sikmez. Sadece hatchback Peugeot siker. Tamam geçiyorum. Lütfen kadınlarımızı saklayın. Derhal karakola teslim. Ya bu adam hepimizi bak yemeğe kelkilen, hamuru tokatlayan, bir anda ağzımıza bir anda ağzımıza veren, veren ses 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 ha. On, o yine okey. Bu bu oğlum bu o havayı şey yapıyor ya. Duşta su sektiriyor falan. Bak çok korkunç bu artık ya. Bu bunun bir de vücut yapısı da rahatsız edici, anladın mı? Niyeyse yani beni rahatsız ediyor, huzursuz ediyor beni. <laughs> Bilmiyorum, izleyelim. <laughs> Ne oldu lan öyle fışkırdı? Hayda. Yer çekimine karşı koy. Pasoda tıraş oluyor ya. Bak mesela şu niye, <laughs> şu niye bak. Duştasın baba. Şak şak boom. <laughs> Bunları niye yapıyorsun ya? Hiç yapmadım ya. Su, su ısıyan, ısınana kadar böyle duruyorum <laughs> işte ya. Şak şak küt falan geldi. Hele bir de duş jeli soğuksa ananı sik. Bu nasıl bu kadar seksi olabilirsin ya? Bu ne yapıyor böyle mesela şu an? Evet bir de enine büyük ya adam. O rahatsız edici. Boyuna değil. <laughs> Yana doğru. Evet evet kısa kalın versiyon. Ha? <laughs> Tesla Jeep gibi adam. Dur izleyelim.
Bum. Geldi şak şak bum. Tak. Geldi. <laughs> Mesela burada duş duvarına neler oldu mesela burada? Niye öyle şeyler oldu bakalım. <laughs> duş, duş kötü bir şaka yaptı bak mesela. Dedi ki bugün sana bugün soğuğum ama seninle ısındım bebeğim. Bak orada ya <laughs> salak duş seni be manyak. <laughs> Dur dur. Sonra bak şurada bir aduket, ters aduket gibi şöyle bir hani şöyle bir böyle bir şey var. Bu, bunu anlayamıyorum. Gözler de gitmiş. Mesela hangi, hangi sekste böyle bir hareket var yani? Arkeo çekiyor birini. Çok da duşu da kötü belli ki yani. İyi bir duşta da değil. E bak orada da bir de yukarı bakıyor bak. O duş da kötü akmıyor ya. Böyle bir tazikli bir şey olsa bari hani böyle masajlı falan müthişti. Devam. Tükürüyor yine. <laughs> Şimdi bu, burada bir duralım. <laughs> Bak chatte bin iki yüz kişiyiz. Şunu bir kere deneyen oldu mu ya? Ya duştasın baba. Cin özür dilerim, bazı hareketler yapacağım. <laughs> Artık birlikte yayın yapıyoruz. Şunu duşta hiç böyle koydun. <laughs> Hiç koyabildiniz mi ya? Ben hiç yapamadım bunu ya. Duşum o kadar koyabileceğim kadar iyi. Dur bakayım. Çok iyi bak şimdi. Bum. <laughs> Bir de suya. Ya Allah kahretsin seni be adam. Kuraklık var ya. Ya millet yağmur duasına çıkıyor. Yağmur yağınca hepimiz oh diyoruz, barajlar doldu. Milletin uğraştığı şeye bak ya. Ya sonra aman Eren işte işedikten sonra sifonu çekiyormuş. Şimdi gidip bir daha basacağım o sifona. Millet suyu sikiyor ya burada. Özür dilerim ya. Ya kusura bakmayın da ben sıçtığımda sifonu çekmeyeyim aman kuraklık gelmesin. Herif orada suya denk getirmeye çalışıyor. Böyle bir şey olur mu? Bir de hoşuna gitti mi falan diyor, gülüyor suya ya. Ayıptır, nimettir ya. Bak ya. Şimdi bu su o duştan aktı. Belki Marmara Denizi'ne bulaştı. Sevdiceğinle yürüyorsun, boğaz kenarındasın. Böyle bir dalga vurdu, böyle su serpti üstüne böyle. Aha dedin ne kadar güzel değil mi aşkım? Burana geldi. Halbuki sikilmiş su. <laughs> Halbuki bu adam sikmiş o su. <laughs> Hayda. Tadımız kaçtı şimdi. Bum. Hop. Kendi boğazını sıkma artık adam. <laughs> kendi kendi boğazını niye sıkıyorsun? Türk ya Türk. E, ismi var aşağıda. Ne yapıyor ya? Bu niye oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun ya? Oğlum bu hangi pozisyon ya? Allah Allah. Burada kadınlara laf ediyorsunuz. Yok işte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Şimdi tamam şeye de kızdık burada. Oh, you are looking like, seems like you are seems like tired.
Jojo referans.
Şak şak. Just breathe. Neyse yapmayacağım daha bunu, çüş artık da. Ee, anladınız hani üstümüze oturulan şey. Bunun ne farkı var oğlum? Bu, o yine hadi tele, kendi telefonunu sikti, kendi kullanacak. Bu suyu sikti lan da. Yapmadım yapmadım. <laughs> Yapmadım. Yapmadım. Tam yapıyordum bu arada. Yapmadım. Yapmadım. Ya bu abla dol dol. Dol mu? Dol değil. Evliymiş.
Tamam, düğmemi kapatıyorum.
Kapat abla, ayıp.
Arkadaşlar.
Kapat.
Görüntü fotoğrafımı alıyorlar sonra.
Kapat.
Tamam, düğmemi kapatıyorum.
<laughs> Ne oldu lan? Gözüme...
Arkadaşlar.
Bu müthiş bir abla. yüz bin lira kazanmış, gördünüz mü bir yayında? Siz hala...
Mememiz yok ki kazanalım. Meme olmak yetmiyor. Meme, kızlar meme olmak yapmaz. Memen olacak, bir de karakterin ve şerefin, onurun olmayacak. Bu ikisi bir araya gelince oluyor işte biz. Kusura bakmayın ya. Yani bu bir de evliymiş kadın. Kocamın maaşı bana yetmiyor falan diyor. Neyini atıyorlar abi bunun anlamıyorum. O parayı da niye atıyorlar onu da anlamıyorum da.
Evet arkadaşlar, karakoldan yeni çıktım. Erkek haklarını savunmaya devam edeceğim. Kahrolsun feminist kadınlar. Baş düşmanımızdır feminist kadınlar. Allah kahretsin onları.
<laughs> Gerçek mi lan bu? <laughs> Gülüyorlar. Doğru. Helal olsun abime. Alkış be abi. Helal olsun sana abi. Turgut Üç helal. Burasında aslan dövmesi var bu arada. Yine şaşırtmadı. Helal neyse. Helal. Çöge çöge. Çok iyi. Kahrolsun feminizm. <laughs> Ay! <laughs> Ya yeter artık, nimetleri rahat bırakın ya. Of. Yazık ya. Bu ne lan?
Sen evde robot mu kullanıyorsun?
Evet, eşim bana hediye getirdi.
Aa.
Evet, servislerimiz de geliyor.
Aa, harbiden getiriyor. Servis getiriyor.
Aa!
Nasıl yani?
<laughs> Bu ne ya? Var mı bu, satılıyor mu, alayım?
Dilim dilim tutuldu.
Dyson'da.
Robotların getirdiği sunumları çok başarılı buldum.
Burki, sen de sehpa getirir misin lütfen? Ben de ilk gördüğümde şaşırmıştım.
Ha, iki tane robot.
<laughs> Dili bile tutuldu.
Bu nasıl bir fantazi bu?
Gözlerim bile yaşardı. Koyabilir misin lütfen?
Ağlayacağım ağlayacağım diyordu, ağladı valla.
Gözlerim bile yaşardı.
Ağlattı Sümeyye'yi.
Ama ay, ay.
Robot başardı.
Götüne baktı.
Sensörü var bak.
Sen evin bütün işlerini robotlara mı yaptırıyorsun?
Evet bebeğim.
İnce hesapta var mıdır acaba? Parodi mi gerçek mi? Her şey olabilir. Yani Gelin Evi diye bir program işte. Dikkat çeksin diye. Çok rezil bir şey. <laughs> Tarık Stark. Robot kıyafetiyle fantezi. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu hep soruyorum size ama bak burada bin kişiyiz artık, bunu cevaplayın ya. Yarın öbür gün robot çıktı. Seks robotu kardeşim. Dümdüz seks robotu ya. Buna lamıcımı yok. Yapıyor muyuz, sevişiyor muyuz? Ne diyorsunuz? Makineler var ya böyle. <laughs> Ama şimdi iki örnek var. Yapay zeka filmini izlediyseniz, hani o gerçek insan olmaya çalışan çocuk. Orada seks robotu vardı. Jude Law'dı. Tamam mı? Şimdi Jude Law düşünme ya da işte Margot Robbie düşünme ya da Kate Upton düşünme. Yine seks robotu ama Arçelik'in çeliğine benziyor. Şey, çelik naz mıydı neydi? <laughs> Yani insana da çok benzemiyor yani. Hani Dyson da elektrikli süpürgeye benziyor. Olur mu? <laughs> Olmaz işte. Yapıyor muyuz? Fark etmez mi? <laughs> Çüş artık. <laughs> Neyse hadi. Bu ülkede damacana... Ya tabii ki arkadaşlar sikerler yani bu ülkede. Bu ülkede bir şey yapmanıza gerek yok ki. Seks robotu olarak adlandırmanıza gerek yok. Küllük de sikiyorlar. <laughs> Yani ülkede bir şeyin sikilmesi için ona yani seks demenize gerek yok. Ya metrobüs şey yaptılar geçen gün, görmediniz mi arkadaşlar ya? Mecidiyeköy. Daha fazla söyle. Hadımköy. Evet, Beylikdüzü de Beylikdüzü. <laughs> O sese de azıyor. Kadın sesi. <laughs>
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs>
Bye bye.
Günhan'ın benim yaşlılığımı hayal edişi bu. Bu adam olacağımı düşünüyor yaşlandığımda. Onlar böyle evlenecek, çoluk çocuğa karışacak. Ben yatım, teknem olacakmış bir tane. Restoran açacakmışım Bodrum'da. Teknede böyle sürekli genç kız peşinde koşacakmışım. Fedon gibi bir şey olacakmışım. Bebe Okan gibi. Öyle hayal ediyor beni bu adam. Niye olayım ki böyle? Azgın yaşlı düşman götünü arkadaşlar. Çok korkunç bir şey.
Samet. Samet. Of, bu da ünlü olunca iyice triplere girdi. Lan fişi çıkmış.
Şarjda, şarjda çocuk, o yüzden cevap vermiyor. Ya. <laughs> Uçak modunda çocuk, şey yapmayın. <laughs> Güç de zor. Allah Allah. Ayıp mı? Ben mi ayıp ettim? Çocuğu akım korumalı bir fişe takma. U P S bağlama çocuğa. <laughs> Ha bugün senaryo yoktu ya, oh be.
Söz veriyorum bir daha yapmayacağım.
Git lan, istemiyorum seni.
Beni mi alacaksın? Tamam, geliyorum.
Konum atın lan, konum.
Buyursunlar abla.
Kırmızı don uğur getirirmiş. Tabi getirir. Uğur'u da getirir, Metin'i de getirir, Ahmet'i de getirir, Mehmet'i de getirir. Kırmızı dona kim gitmez ki?
Ha o anlamda ben gelmek anlamında kullanıyorsun. İyi şaka diyecektim ama daha da kötü oldu. Kırmızı don kadar libido killer bir şey yok. Bu ne lan? doksanlar kerhanesi gibi. Özür dilerim. Ama yani ben sevmiyorum arkadaş. Kırmızı seksi bir şey değil benim. Siyah olacak. Ya da işte da, türevleri. Kırmızı çok be mesela kırmızımtırak, kırmızı şeyler seksi olabilir ama kırmızı diye seksi olamaz bir şey. Kırmızı bilmem ne seksi değil be baba. Çok böyle basit gözüküyor, bilmiyorum. Gitmedim abi, bilmiyorum. Ben de gitmedim. doksanlarda çocuktum. Beyaz tene yakışıyor, öyle mi? Ya beyazı siyahı yok. Çok old school geliyor. Aynen öyle. Aynen. Mesela jartiyer de çok old school ama hiçbir zaman es- eskimiyor yani. Ama sana kırmızı çok... Tabii ben giydiğim zaman yakışıyor ama şu benim hafif tenim kumral. <laughs> Beyazı siyahı yok, Martin Luther King. Evet evet Yeşilçam erotikliği gibi oluyor ya. Evet ya, böyle şey, Allah rahmet eylesin, o, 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 o neydi Oya, Emrah'ın annesini oynayan kadın vardı ya, Oya Aydan. Ha, böyle sigarasıyla falan öyle geliyor bana çok. Ne bileyim, seksi olmak için giyinilen hiçbir şey seksi gelmiyor. Neleri seksi bulduğumu söylersem ırz düşmanı gibi geleceğim için söylemiyorum. Ama benimle benim karı bilir zaten. <laughs> Söylemeyeceğim ama. Dekolte falan mı? <laughs> Bu kadar mı? Aynen, ağız, yüz falan. <laughs> Dekolte falan yaz. Bu kadar. Telesekreter aynı. Nefes alması. Bütün bir vücut iş görür. Nasıl yani? Kol, bir kolu yoksa olmuyor mu? İlk yazdığın şey çete bu mu olmalıydı Poyraz ya? <laughs> Alkış be. Kenan İmirzalıoğlu'na benzeyen baklavacı. Bakalım. Nerede? Baklavada acaba gözümüzü kısınca mı Kenan İmirzalıoğlu <laughs> çıkıyordu? Dur bakalım, bulacağız.
Tabak da benzemiyor. Dur burada şimdi. İşte beni birilerine benzetiyorsunuz ya. Böyle arkadaşlar. Hani böyle her sakalı olan, her cinsiyeti erkek olduğunu düşündüğünüz kişiyi benzetiyorsunuz ya. Siz gördünüz mü Kenan İmirzalıoğlu'na nasıl iftira atmış şerefsiz evlatları? Bir tane manyağın teki Twitter'a, kızın teki Kenan İmirzalıoğlu Selena'yı, Sele, Selena diyorum şey, Sinem'i aldatmış yazmış. Ha sen biliyorsun amına. Sen biliyorsun bunu. Herkes de sorgusuz sualsiz inanmış. Arda'nın ahı var falan. İkisi de evli barklı çocuklu insanlar. Oğlum utanmanız olsun lan. Bu insanların aileleri var. Bu insanların çocukları var. Bu insanlar ünlü diye bu insanların hayatları hakkında böyle şeyler söyleyemezsiniz lan. Size böyle bir imada bulunsa hayatınız mahvolur. Siz bu insanları ardını arkasını bilmeden laf atabiliyorsunuz böyle. Yani nasıl bir insanlık bu ya? Çünkü niye biliyor musun? Başkasının ilişkisi, başkasının hayatı sikinizde bile olmuyor. Nasıl olsa ünlü onlar falan gibi. Sonra ne çıkıyor ortaya? Bir tane ses odasında, bu Twitter'ın Twitter'ın bok çukuru ses odaları var ya. Orada biri Selena Gomez aldatıldı diyor. Sinem'in de dizideki ismi Selena ya. Ya çüş artık be kardeş. Her gördüğünüzde de inanmayın zaten yani. Yine popişten mi sıktın? Yok ağzına sıktım. Kardeşim ben burada yalan mı atıyorum? Herkes biliyor. Twitter'da da gördü. Ben nerede niye bunu uydurayım? Allah Allah. Bir tane yalan söyledik size be. Yalan bile değildi, gerçekti o ya. Gerçekti lan o. İyi ki bir şaka yaptık yalan söyledik diye. Al. Kurtarma köpeği. Ünlü. Al. Bak. Manx Hungarian. Erkek Alman çoban köpeğidir. Bak gerçek işte bunlar. Ezel'de oynadı. I M D B'sine bakın. <laughs> Kral geldi kral. Kral geldi. Kral, kralımız geldi.
Düşünmeden çok gerekli sıcaklığın, tatlı tatlı koynuma gel.
Like'ları çok düşmüş lan. iki yüz doksan yedi like almış. Bir tek biz mi izliyoruz bu adamı ya? <laughs> Bilmiyorum. Öyleyse bir huzursuz olurum. Çünkü keşfedebilir bizi. Bir şey de demiyoruz gerçi.
Miss you. Özledim seni. Sensizliğe üşüdüm.
<laughs> Aa, yanarsın abi.
Baby. Let's go baby. Come baby. Come. Özledim. Saatlerce gözlerine bakmayı özledim.
Kim abi bunun sevdalısı ya? Sensizliğe üşüdüm diyor oğlum, lafa bak ya. Come baby ya, come come. Baksana gün batıyor adamın arkasında. Müthiş. Hadi bakalım.
Demek beraber geçireceğimiz ilk gecemiz ha?
Evet.
Yalnız seni bir konuda uyarayım. Bende R E M uyku durumu bozukluğu var. Uyur gezerlik gibi değil ama rüya ile gerçek birbirine karışıyor.
Uyur siker mi?
Ama korkulacak bir şey yok yani, merak etme.
Hayır.
Tamam ya, sorun değil.
Tamam.
Nesrin! Ben Lazia'yım. Doğru zamanda doğru ihanet yaptılar. Ama yanlış adama yaptılar. Orhan!
Efendim abi.
Arabamı
<laughs> Bir de rap.
Orhan!
<laughs> Çok güzel. Çok iyi, çok iyi. Buyursunlar, bu da mı değil?
Engellemek mi? Hayır. Kazandığımı izleyeceksin.
Oh.
Engellemek mi? Hayır. Kazandığımı izleyeceksin. Ve pantolonuna patlayacaksın.